Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yine 4 adet hisse ile beraberiz. Hisselerimizin sadece grafiklerini inceleyeceğiz. Hızlı bir şekilde bitirmeye çalışacağız. Öncesinde yasal uyarı metnimizi görüyorsunuz. Tamamını okuduktan sonra devam edebilirsiniz. Şimdi ilk hissemiz olan Astor'u açtık. Astor hissemiz 10. ayın tam ortasında endeksle aynı anda bir yükselişe geçti. O günden sonra da uzun bir yolculuk yaptı. Bir zirve noktası oluşturdu. Ne zamana kadar? Ocağın 27'sine kadar. Ocağın 27'sinden sonra artık aşağıya doğru yöneldi ve bir miktar düzeltme yaptı. Yani kendisinden beklenilen bir davranışı normal bir şekilde sergiledi. Bunu yaparken hissemizin sadece bir miktar daha düşmesini beklerdik. 102,42 seviyesine ya da 101,99 seviyesine dokunmasını beklerdik. Bunu yapmadı. Çok da önemli değil. Yükselişe başlamış gibi görünmekte arkadaşlar. Yukarıya doğru gidiyor ama biz ne istiyoruz? Bu beyaz çizgimizin yukarısında kalın mum ile günü kapatsın istiyoruz. Bunu da ne kadar yaparsa bizim için yeterli olur. 110,80 seviyesinin üstünde günü kapatırsa o zaman bizim için yukarıya dönüş emaresi oluştu diyebileceğiz. Yani şu anda da bir emare var ama işte aşağıya da gidebilir. Giderse nereye gidebilir? Ona da bir bakalım. Yani 100,89 ya da 91,27 seviyesine de gider. 91,27 seviyesine gidecek olursa da arkadaşlar çok güzel bir alım fırsatı sunmuş olur dedik ve hemen kontrolmatik hissemize bir bakalım. Kontrolmatik hissemizde bir patron satışı olmuş idi. Bu satış biraz sanırım fazla miktarda hacimli bir satıştan bahsettiğimizden dolayı halen aşağıya doğru yönümüz devam ediyor. Bir de bu satışta sanırım yıl kavramı da vardı arkadaşlar. Hani uzun bir süreç alabilecek bir satıştan bahsediliyordu. Bununla alakalı belki de SPK'dan izin alınmış da olabilir. Bu bilgilerin teyit edilmeye ihtiyacı var yalnız. Biz bununla ilgilenmiyoruz. Biz sadece grafiğimizle ilgileniyoruz. Grafiğimizde ne görmemiz gerekiyor? Bir önceki günün tepe noktasını geçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunu yapmadığımız sürece şöyle olmuş, böyle olmuş dememizin bir manası yok. Zaten güzel şeyler olmuş olsaydı bu hissemizde şu son oluşturmuş olduğu en azından 37 seviyesinin üstünde bir gün kapanışı yapardı. Yukarıya yönelirdi ama bunu yapmadığı için sıkıntı görüldüğü üzere devam ediyor. Fakat bulunduğu yere bir çizgi atmak istiyorum. O çizgi bakalım nereye gidecek? Bu çizgiyi bir takip edelim. Gidiyoruz sola, gidiyoruz. Bir noktaya geldik. İşte o nokta önemli bir nokta arkadaşlar.
Çizgimiz tam tamına nereye geldi? 2023'ün 5. ayına geldi. Üstelik 2023'ün 5. ayındaki rally başlangıç dönemine geldik. Çok çok ciddi bir yerdeyiz. Yani aslında buradan hissemizin dönüp yukarıya gitmesi gerekiyor. Daha da aşağıya inmemesi gerekiyor. İnerse zaten hüsran. Bunu da bir reader tarzı bir şey yapacaklar neredeyse. 30,39'a da düşebilir. 30,39'a düşerse de çok büyük sıkıntı değil ama işte onun altına düşecek olursa o zaman iyice derinleşiyor. Zaten şu anda çok derinlerdeyiz. Yani patron satış yaptığı için patrondan da bir geri alım beklemek de zor. Tahtacının çıkarmasını bekleyeceğiz. Tahtacı çıkartır mı onu bilemiyorum. Benim tek bildiğim şey nedir arkadaşlar? Bu hissemizde çıkış ve giriş sinyalleri var. İşte bu mavi ok, kırmızı, pembe ok, mavi ok, pembe ok şeklinde. Yani sat sinyali geldiyse mesela şurada 12. ayın 18'inde gelmiş. O günden bugüne kadar düşmüş arkadaşlar. Yani o sat dediği zaman ya satmasam mı, şimdi mi yükselir, sonra mı yükselir demeye başladığınız anda zaten kendinizi bir çukurun içerisinde buluyorsunuz maalesef dedik. Çok umudumuz yok kontrolmatikle ilgili. Hemen diğer hisseye geçiyoruz. Tabii kontrolmatiğin yeni bilançosu falan belki bir şeyleri değiştirebilir mi bilemiyorum. Bilançosu takip edilmeli yatırımcısı tarafından diyelim. Şimdi GESAN'a geldik. GESAN'da bir çizik atalım mı şöyle? Bir çizik atalım. İki tane zemin noktasını birleştirelim. Bunun rengini de açık mavi yapalım. Görünür bir şey olsun. Bunun da aldık. Paralelini oluşturduk. Oluşturduğumuz paraleli de ne yaptık arkadaşlar? Yukarıya attık. Evet. Şimdi şu kıvamda neyi görüyoruz? Burada bir tepe noktasını aldı. Paralel çizgimiz. Buradaki tepe noktasını da aldı. Ve şu an neredeyiz? Bir tepe noktasında. Yani bu zirveleri ikiye böldük arkadaşlar. İkiye bölünce daha önceki ortadaki 1, 2, 3, 4, 5 ve en son dünkü 6. Yani buraya dokunmuşuz. Burayı geçmek zor arkadaşlar. Burayı geçmekte zorlanacağı kesin. Zaten 4 günden beri dokunup dokunup aşağıya iniyor. Bugün de dokunmuş, aşağıya kendini bırakmış. Yarın ne yapacağı meçhul. Meçhulden kastımız ne? Yani bu arkadaş ya bunu kırıp yukarıda yeni bir zirve oluşturacak ya da artık dönme vakti. Çünkü buraya dokunmuş, dönmüş daha önce. Dokunmuş, dönmüş, dip noktasına kadar gelmiş. Dokunmuş, 2 gün aşağıya, 3 gün aşağıya gitmiş. Dokunmuş, 5 gün aşağıya gitmiş. Dokunmuş, 2-3 gün aşağıya gitmiş. Yani önemli bir yerdeyiz. Buradan aşağıya dönme riskimiz var. GESAN'da yukarıya da çıkabiliriz. Çıkarsak nereye gider hocam? Canının istediği yere kadar gider.
Yani bunun belli bir şeyi yok arkadaşlar. Şöyle bir çizik atarız. Ama iki tane atmamız gerekecek. Çünkü farklı farklı zirveler oluşturmuş bu arkadaş. Normal bir zirve oluşturmamış. Birinci gidebileceği yer 57,83. İkinci gidebileceği yer de 59,11 seviyesi dedik ve bu şekilde kaydedelim ve çıkalım. Çıkmadan Europower'a bir geçelim. Zamanın en gözde hisseleri idi bunlar. Bir zamanların işte Astor, Kontrolmatik, GESAN, Europower. Astor halen öyle. Astor finansallarıyla halen öyle. Diğer üç tanesinin finansalı çok iyi gelmediğinden dolayı onlar böyle yukarı aşağıya böyle boşlukta geziyorlar yani. Şu grafikten benim anladığım bir şey yok arkadaşlar. Yukarı çıkmış. Yukarıda bir iki zigzag çizmiş. Aşağıya inmiş. Yukarı çıkar gibi numara yapmış. Aşağı inmiş. Tekrar tepe derken yani garip garip hareketlerde bulunuyor. Son sinyalimiz aşağıya. İkinci ayın 7'sinde sinyal gelmiş. Halen aşağıya gitmeye devam ediyoruz. Her ne kadar şu anda bulunduğumuz seviye bir durak noktası olsa da, buradan yukarıya dönebilecek kıvamda olsa da aşağıya gidebilir. Nereye kadar gider? Bir önceki günün tepe noktasına gider. Orası da 34,69 seviyesiymiş. Zaten bugün de 34,94'e kadar gelmiş. Neyse yani bunda bekleyeceksiniz. Al sinyali oluşunca hisseye girilebilir. Hocam ne zaman satacağız? İşte daha önce satmalıymışsınız arkadaşlar. Şubat'ın 7'sinde ya da 6'sında hisseden çıkış yapılması gerekiyormuş. Evet. İncelememize devam ediyoruz. Bu dörtlüyü biz çok uzatmışız. Niye uzattık bilmiyorum. 8 dakika geride kalmış. 3 dakikada bitirmeliymişiz normalde. Halen abone olmamış arkadaşlar varsa abone olabilirler. Beğen linkine tıklarsanız seviniriz. Yorumlarda da bizi yalnız bırakmayın. Hoşça kalın.